Bugün hep birlikte Çerkez tavuğu hazırlayacağız. İzlemiş olduğunuz tüm videoları unutun, tarifleri unutun. Bugün tam anlamıyla orijinal bir Çerkez tavuğu yapacağız. Gelin hep birlikte Çerkez tavuğumuzu hazırlamaya başlayalım. Çerkez tavuğu Çerkezler tarafından hazırlanan bir meze çeşididir. Unlu ve cevizli olmak üzere iki şekilde hazırlanmaktadır. Biz bugün sizlerle birlikte hep beraber cevizli olan Çerkez tavuğunu hazırlayacağız. İçerisine giren malzemeler değişiklik gösterebilir. Sarımsak, tuz, karabiber gibi malzemeler içerisine konulabileceği gibi farklı malzemelerle de Çerkez tavuğunu tatlandırabiliriz. Benim daha öncesinden 2 kilo kadar bir tavuk göğsüm vardı. Bunu ocağımın üzerine aldım. Yaklaşık olarak 35-40 dakika kadar haşladıktan sonra tavuğumu soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra da bakın şu anda yapmış olduğum gibi bir satır yardımı ile hiçbir şekilde makine kullanmadan en ince haline gelebilecek şekilde doğramaya başladım. Tabii ki herkesin evinde bir satır bulunmayabilir. Satır kullanamayabilirsiniz. Sizler bunu bu şekilde yapmak istiyorsanız bir robotunuz varsa tavuğunuz soğuduktan sonra tavuğunuzu robottan geçirebilirsiniz. Ya da bir çatal yardımıyla tavuğunuzu parçalayabilirsiniz. Tavuğunuzun ince olmasına dikkat edin. İnce ve küçük parça halinde olmasına dikkat edin Çerkez tavuğu yaparken. Yaklaşık 10 dakika kadar satır yardımıyla tavuğu inceltmeye başladım. Kanalımda yeni bir meze serisine başladım. Bundan önce havuç tarator mezesinin tarifini sizlerle paylaştım. Dileyenler bunu da izleyebilirler. Yaklaşık olaraktan 10-15 kadar bir meze olacak bu seri içerisinde. Sizler kanalımı takip etmeye devam edin. Takip ederken de abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın diyorum. Çerkez tavuğu yaparken istemiş olduğumuz boyuta şu anda ulaşmış durumdayız. Bakın ne kadar incecik, elimizle rahatça karıştırabileceğimiz şekilde aldı. Bir de böyle yakın çekimden size göstermek istersem bakın ne kadar ufacık. Tam da ağzımıza, dişimize gelebilecek kadar ufaklıkta hazırladık. Güzelce satır yardımıyla doğradım ben bunları. Şimdi Çerkez tavuğumuzun içerisine girecek diğer malzemeleri hazırlamaya başlayalım. 2 kilo tavuk göğsüm vardı başta videonun başında söylediğim gibi. 2 kilo tavuk göğsü için yaklaşık olaraktan da bir paket tost ekmeği kullanacağım. Sizler bunu azaltabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış, kullanacağınız tavuk göğsü kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tost ekmeklerimizin kenarlarını bir bıçak yardımıyla alaraktan bir düz tepsi içerisine yerleştireceğiz. Öncelikli olarak tabii ki bütün tost ekmeklerimizin içindeki ekmeğin kenarlarını bir bıçak yardımıyla hazırlamamız gerekiyor. Bu işlem kısa bir süre devam edecek.
Tüm ekmeklerimizin bu şekilde olmasını istiyoruz. Bu arada bu ekmeklerimizin kenarlarını temizlerken dış kabuklarını kesinlikle çöpe atmayın. Dış kabuklarını sokak hayvanları için değerlendirebilirsiniz. Haşlamış olduğunuz bir kemik suyu ya da bir yemek suyunu bu ekmeklerle bağlayaraktan dışarıda aç ve susuz gezen hayvanlara destek olabilirsiniz. Bakın ben size şimdi dolabımı göstereceğim. Tüm bunları dolapta saklıyorum. Bu bir ekmek poşeti. Buralarda görmüş olduklarınızda kemikleri sıyırdıktan sonra yağ parçaları, et parçaları var. Artık yemekler var. Bunları dolap içerisinde saklıyorum ki bozulmasın diye. Daha sonra bunları hayvanlara vereceğiz. Kesmiş olduğumuz ekmeklerimizi ben burada bir küvet kullanıyorum. Siz evinizde düz tepsi varsa ya da yuvarlak fark etmiyor. Tepsinizin içerisine dizebilirsiniz. Benim çalışmış olduğum iş yerinde bir küvet yardımıyla bu ekmekleri içerisine dizdim. Öncelikli olaraktan 1 litre sütüm var. Bu 1 litre sütümü tamamıyla ekmeklerin üzerine döküyorum. Biraz bekledikten sonra ekmeklerin sütü tamamıyla çekmesini istiyorum. Eğer tamamıyla ekmek süte doyduysa ikinci bir kutuyu dökmenize gerek yok. Tamamıyla kontrollü bir şekilde hareket ediyoruz. Ben ekmeklerimi kontrol ettim kısa bir süre sonra. Baktım ki hala süte ihtiyaç var. Tamamıyla yumuşamamış ekmekler. Biraz fazla ekmek kullandım çünkü. İkinci bir kutu sütü üzerine döküyorum. Sütlü ekmeklerimizi bir kenara bıraktıktan sonra 12 diş kadar sarımsak kullanacağım ben. Siz bu sarımsakları tamamıyla azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış bu durum. Ben 12 diş sarımsak kullanacağım. Daha öncesinden bu sarımsakları ayıklamıştım. Bir doğrayıcı yardımıyla bunları ufak hale getirdim. Eğer evinizde doğrayıcınız yoksa bir havan yardımıyla siz gene aynı işlemi yapabilirsiniz. Tüm karışımı geniş bir kase içerisine alıyoruz. Ben burada bir mayonezlik kullandım. Hazırlamış olduğum tavuk parçalarını ve ardından robottan çekmiş olduğum sarımsağımı içerisine döküyorum. Malzemelerimizi israf etmemeye dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi karışımımız bu şekilde. Şimdi sırada cevizimiz var. 300 gram kadar bir ceviz kullanıyorum. Ceviz de sarımsak da yaptığım gibi doğrayıcı içerisine alıp parçalayacağım. Elinizde dediğim gibi bir doğrayıcınız yoksa bunu gene havan yardımıyla döverekten aynı işlemi yapabilirsiniz. Havanım da yok diyorsanız iki naylon arasına cevizinizi döktükten sonra bir ağırlık yardımıyla cevizinizi ezip gene bu hale getirebilirsiniz. Doğrayıcıdan geçirmiş olduğumuz cevizi de diğer malzemelerin içerisine döküyorum.
Biraz önce bir köşeye bırakmış olduğumuz sütlü ekmeğimizi de tamamıyla el yardımıyla ufak parçalar haline getiriyorum. Hiçbir şekilde başka bir şey kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi köşeye bırakmış olduğum ekmeğim tamamıyla sütü kendine çekmiş. Tam da istediğim kıvam bu şekilde. Bunu da küçük parçalar haline getirdikten sonra biraz önce hazırlamış olduğum karışımın içerisine dökeceğim. Burada yapmamız gereken bir başka da işlem daha var. Cerkez tavuğunun çok sulu olmasını istemiyorsanız ekmeğimiz içerisinde fazladan süt kaldı. Bu sütü bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Süzmüş olduğumuz bu sütü biraz önce hazırlamış olduğumuz ekmeklerimiz vardı, ekmek kenarlarımız vardı. Ben bu sütü ekmek karışımıyla karıştırıp sokak hayvanlarına vereceğim. Böylece bu süt de değerlenmiş olacak. Karışımı süzdükten sonra geniş kabımın içerisine boşaltıyorum. Şimdi ise son malzememiz olan mayonezi içerisine eklemeye geldi. Bir yemek kaşığı yardımıyla 2 kaşık dolu dolu mayonez kullanıyorum. Mayonezimi içerisine koyduktan sonra şimdi ise karıştırmaya geldi. Ben bunu işlemi elimle yapacağım. Siz istiyorsanız bir spatula yardımıyla ya da bir kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben burada Çerkez tavuğunun tamamen hazır hale geldiğini elimle hissetmek istiyorum. Bu yüzden de bu şekilde elimle karıştırmayı tercih ediyorum. Çerkez tavuğumuz şu anda hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi sırada bunu servise hazır hale getirmek için bir borcama boşaltıyorum. Bakın çok kısa bir sürede hazırladık. Malzemeleri de gayet makul. Az malzemeyle. Siz daha da az malzemeyle evinizde yiyebileceğiniz kadar Çerkez tavuğu hazırlayabilirsiniz. Ben bunu çalışmış olduğum işletme için hazırlıyorum. Ne kadar malzeme kullandığımı gördünüz. Kullanmış olduğum malzemeyle de dolu dolu bir borcamı dolduracak kadar Çerkez tavuğu çıktı. Çerkez tavuğumuz hazır hale geldi. Videomu izleyen herkese çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.